Kamera tamam. Işık tamam. Hazırız. Herkese merhaba. Q1 Mark II inceliyorum.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
Karizmatik bir cihazla birlikteyim. Çok hoşuma giden tarafları var bu amfinin. Bir kere fiyatı özelliklerine oranla gayet iyi. Doğruya doğru. Bu hobi içerisindeki ekipmanlar çok yüksek meblağlara sahip etiketlere sahip olabiliyorlar. Ama keyifli ve kaliteli bir müzik deneyimi için yüksek fiyatlı ürünler tek seçenek değil. Bu noktada fiio gibi markalar devreye giriyor işte. Hem kaliteli hem de erişilebilir ürün gamı ile birlikte her odyofilin bildiği ve açıkçası saygı duyduğu bir marka fiio. Ben duyuyorum en azından. Özellikle son zamanlarda birçok ilgimi çeken ürüne imza attılar. Q1 Mark II ile kulaklıklarınızdan, telefonlarınız, tabletleriniz ve bilgisayarlarınıza oranla çok ciddi performans alabilirsiniz. Doğru kullanımla birlikte ekipmanlarınız arasında güzel bir yer edinebilecek bir cihaz. Hadi tüm artıları ve eksileriyle Q1 Mark II'yu yakından tanıyalım. Kutunun içerisinden ürünün kendisi dışında micro USB veri aktarım ve şarj kablosu, Apple Lightning portuna sahip cihazlarla kullanmak için bir ucu micro USB, diğer ucu Lightning olan kablo, Q1 Apple cihazlarla oldukça uyumlu çalışacağını gösteren Apple MFi sertifikasına sahip. Telefonun arkasına sabitlemek için kaydırmaz silikon pad ve silikon bileklikler, line-out kablosu ve taşıma kılıfı çıkıyor. Q1'in dizayn anlayışı ve tasarımına estetik katan ince detayları gerçekten en sevdiğim yönlerinden biri bu aletin. Tüm detaylara çok yakından bakalım. Öncelikle gövde çok sağlam yapıda. Komple metal. Aynı zamanda bu full metal gövde Faraday kafesine benzer bir etki oluşturuyor. İçerideki elektroniklere, elektromanyetik etkileşimlere karşı ekstra bir koruma sağlamış oluyor. Hiçbir şey olmaz bu alete bence. Ses seviyesi kontrol düğmesi hem estetiksel olarak hem de fonksiyonel olarak en sevdiğim detay. Net yani. Cihazı zaten düğmeyi döndürerek açıyorsunuz. Klik sesinden sonra cihaz açılıyor. Düğmeyi iki parmağınızla kavrayıp döndürürken bağlı olduğu potansiyometrenin ne kadar yumuşak ve pürüzsüz bir deneyim yaşattığını görüp takdir ediyorsunuz.
Potansiyometre demişken Q1 Mark II'nun bağlı olduğu ses şiddeti ayarlama mekanizması hibrit bir devre yapısına sahip. Sizin dokunup müdahalede bulunduğunuz potansiyometreden alınan analog sinyal bir ADC'ye, yani analogtan dijital dönüştürücüye verilerek sinyal dijital ortama alınıyor. Sırf bu olay için ayrı bir devre var yani. Bu sayede sağ ve sol kanallardan meydana gelebilecek ses şiddeti eşitsizliğinin önüne geçilmiş ve tamamen gürültüsüz bir ses şiddeti ayarlama sistemi oluşturulmuş oluyor. Düğmenin üstünde beyaz bir nokta var. Bu sayede sesi ne kadar açmış olduğunuzu görebiliyorsunuz. Estetiksel olarak düğmenin çevresi 45 derecelik açıyla hizalanmış çizgilerle donatılmış. Güzel bir dokunuş. Cihazın üst yüzeyinde bunun dışında 3 adet girişimiz var. Girişlerin etrafındaki altın sarısı halkalar bir diğer kaliteli dokunuş. Yan yüzeyler ince, güzel yuvarlanmış, ele iyi oturuyor. Herhangi bir düğme yok buralarda. Alt tarafta ise USB portumuzun yanında gain ve bass düğmeleri var. Cihazın gain ve ekstra bass özelliği hakkında ses kalitesini konuşacağımız bölümde daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Q1 Mark II micro USB port üzerinden dijital veri alıyor. Gerçi devre şemasında bunu göstermemişler ama veriler XMOS USB kontrol çipinden geçtikten sonra AK4452 DAC'ımıza ulaşıyor. Kaliteli bir dokunuş daha. XMOS USB çipi cihaza 384 kHz, 32 bit çözünürlükte veri alabilme ve DSD 256 çalabilme gibi gayet üst düzey özellikler kazandırıyor. Kaynağımızdan aldığımız dijital verilerimiz AK4452 dijitalden analoğa dönüştürücümüz ile gayet güzel bir şekilde analog sinyale dönüştürülüyor. Ve amplifikasyon sürecimiz başlıyor. Bu süreçte analog sinyalimiz alçak geçiren filtreden, ses şiddeti ayarlama devresinden, çeşitli op-amplardan, alt frekansları canlandırabilmenize imkan sağlayan ekstra bas devresinden ve daha bir sürü elemandan geçip balanslı ve balanssız çıkışlarımıza ulaştırılıyor. 32 ohm yükte 3.5 mm çıkış, 75 mW, 2.5 mm çıkış, 220 mW çıkış gücüne sahip. Gayet tadında. Burada birkaç not. Bir, op-amplar Texas Instruments markasının çok sektörün en iyi markasıdır kendisi. Gain seçici düğme ses şiddeti ayarlama devresine bağlı. Ve son not, devrede normalde çift kristal osilatör de var. Daha isabetli ses üretimini için. Ama bunu da şemaya çizmemişler.
En önemli kısma geldik o zaman. Peki nasıl bu amfinin ses performansı? Ben bu amfiyle hangi kulaklıkları sürebilirim? Mesela Beyerdynamic DT990 Pro 250 ohm kulaklığı sürebilecek kadar güçlü mü? Gürültü tabanı nasıl? Ses karakteri nasıl? Hadi bu soruları ve daha fazlasını cevaplayalım. Şimdi 250 ohm bir kulaklıkla amfinin iç gürültüsünü duymazsınız genellikle. Düzgün yalıtılmamış bir güç canavarı değilse eğer. Burada da senaryo aynı. Kara delik kadar sessiz. Fakat kulak içi kulaklıklarımla doğrulayabileceğim bir iç gürültü mevcut. Yani cihaz her senaryoda uzay sessizliğine sahip değil. BTR5 sahip mesela. Tık yok cihazda. Sıfır. Çok önemli bir şey de değil açıkçası. Dikkat etmediğiniz zaman duymuyorsunuz bile. Ama ben size her detayını söylüyorum. Q1'i birçok kulaklıkta test ettim. Bunların arasında alt frekansları çok aksanlı, yoğun kulaklıklar da var. Tizleri çok keskin kulaklıklar da var. Aksansız ve düz bir karaktere sahip kulaklıklar da var. Yani Q1'in herhangi bir kulaklığa nasıl bir şekil vereceğini gözlemledim. Bu yüzden spesifik olarak Q1'in ses karakteri hakkında konuşabilirim. Sıcacık bir ses karakterine sahip fiio Q1 Mark II. Yani bu amfi ve DAC birleşimi özellikle mid bassları ve lower midleri biraz aksanlı üretiyor. Daha baskın üretiyor. Aslında çoğu kişinin bayıldığı bir ses imzası bu. O yüzden zaten giriş seviyesi ürünlerin çoğu bu şekilde bir ses imzası taşır. Herkes bayıldığı için. Q1 Mark II bu yönüyle de kolaylıkla sevilebilir cinsten bir ses ekipmanı. Çok tekniksel olmak yerine müzikal olan bir amfi. Bu açıdan aynı zamanda kulaklıklara eğlenceli bir yapı sağladığı da gerçek. Referans ses karakteri, yani aslında karaktersiz ses imzası taşıyan, sanatçının stüdyoda ürettiğine en yakın sesin peşinde koşanlar başka ürünlere bakabilirler. Ben Q1'in şarkılara kattığı rengi beğendim açıkçası. Çoğu kulak içi kulaklıkla da güzel eşleşiyor. Organik ve otantik bir biçime sokuyor kulaklıkların üretimini. Telefonlarımız ve bilgisayarlarımıza göre daha detaylı ses ürettiğini, fakat amfi ve DAC dünyasının içerisinde süper detaylı kalmadığını ve sonik anlamda bilhassa hızlı ataklarıyla ünlü olamayacağını belirtmem gerekir. Basslara biraz fazla enerji verdiğiniz zaman sunumun doğallıktan çok caymaması için tizleri de biraz canlandırmanız gerekiyor. Fiio markası da burada bunu yapmış ve karakterli bir sunuma sahip diyebiliriz sanırım Q1 için. Tizler genel sunumun içerisinde miktar olarak fazla fakat ben kendilerini özellikle keskin, ıslıklı ya da rahatsız edici bulmadım. Dediğim gibi miktarca fazla olmasına rağmen ucunu yumuşak tutmuşlar tizleri. Bu da otantik bir ses karakterine yol açmış işte. Özellikle afro elektronik beatler falan çok keyif veriyor. Benim tahminimce 5-9 kHz arası bir yerde bir tepe noktası var frekans grafiğinde.
Tizler hakkında konuşmaya devam. Çözünürlük gayet iyi. Müziğe tertemiz, saydam bir camın arkasından bakıyormuşçasına bir hissiyat mevcut. Hiçbir sıkıntı yok. Midler. Açıkçası alt midler baslara, üst midler de tizlere karışıyor biraz. Q5S'teki gibi midlerin sahnede kendine ait çok özel bir bölümü ve ağırlığı yok Q1 midlerinin. Frekans skalası baz alındığında midlerin baslara yakın bölümü basların içerisinde, tizlere yakın bölümü de tizlerin içerisinde eriyor gidiyor gibi bir durum var. Bu tatlı aslında. Tatlı vokal üretimi deniyor bu özelliğin oluşturduğu duruma. Dinlemesi kolay. Sanatçının ağzından çıkan kelimeler direkt beyninizin içine gitmiyor da bir kısmı havaya karışıyor gibi hissediyorsunuz. Bu aslında hani demiştim ya Q1 tekniksel olmak yerine müzikal olan bir amfi diye. Bu özellik bu dediğimi ispatlayan en büyük kanıt aslında. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela bu arkamda duran monitörler, stüdyo monitörleri, referans monitörleri daha çok tekniksel tarafta kalıyorlar. Bunu bir hi-fi hoparlör kategorisindeki bir hoparlörle karşılaştırırsanız o da müzikal tarafta kalacaktır. Hani o zaman yine aynı benzetmede ben Q1'e müzikal dersem Q5S'e de daha çok tekniksel tarafta kalan bir amfi derim. Mesela benim canım bazen Q5S'le müzik dinlemek istiyor, bazen de Q1 ile. O an için hangi müzik türünü dinlediğime ve ruh halime göre değişen bir durum bu. Bunun dışında midlerde de çözünürlük algısı gayet başarılı. Sanatçıyla aranızda hiçbir engel yok. Sanatçıların sesleri ve bu skalada bulunan diğer enstrümanlar kesinlikle perdeli değil. Baslar oldukça derine inebilen, şiddetli ve otoriter bir yapıya sahip. Hızlı, sıkı ve kuru ataklar yerine dalgan ve yayvan baslar FiiO'nun tercihi olmuş bu modelde. Şu çok güzel, baslar hiç gölgelemiyor, kapatmıyor diğer frekansların önünü. Kendine ait özel bir bölümleri var. Hani olur ya bazı amfilerde ya da bazı diğer ses ekipmanlarında bir bas vurur ama bütün frekansların önünü kapatır. Yani sadece bas duyarsınız, sesi çamurlandırır. Burada kesinlikle öyle bir durum yok. Kendi bölgesinde start verip enine doğru hayal edebileceğimiz bir yaklaşımla ilerliyor baslar. Baslarda detay da iyi, mükemmel değil ama gayet iyi. Doku belirgin. Mikro detayları da gayet iyi duyabiliyorsunuz. Ama yine de yayvan karakterinden ötürü geliyor olsa ki Q1'de Q5S'teki gibi yine ince ayrıntıları tam böyle önünüze serpen bir sunum yok.
Dediğim gibi daha yayvan, daha dağılgan, daha sesin, müziğin içine karışan bir durum var. Aslında yine diğer taraflarda da söylediğim gibi bu Q1'i eğlenceli yapan noktalardan bir tanesi. Q1'in oluşturmaya meyilli olduğu sahne daha çok geniş türden. Uzunluk ve derinlik algısından çok genişlik algısının içinde buluyorsunuz kendinizi. Ses karakterinden ötürü sahne aşırı ferah, aşırı havadar değil. Alt frekansları, basları biraz hoplattığınız zaman sahneye bayağı etkisi oluyor. Biraz topluyor sahneyi. Böyle çok yaymıyor. Hiçbir açıdan klostrofobik değil fakat hani olur ya böyle aşırı ferah, aşırı geniş bir sahneye de sahip değil. Sahne yerleşimi ise enstrümanların yerleşimi, vokalin yerleşimi hatasız. Bir sorun yok. Gayet güzel. DAC olarak kullanıldığında 10, amfi olarak kullanıldığında 20 saat batarya ömrü var Q1'in. DAC olarak kullanıldığında 10 diyoruz ama aslında bu telefona bağladığınız durum için geçerli. Çünkü telefona bağladığınız zaman Q1 otomatik olarak telefonun gücünü kendini şarj etmek için kullanmıyor. Telefonun şarjı bitmesin diye. Ama eğer bilgisayarı da takıp USB DAC olarak kullanırsanız aslında şarjı sonsuz. Çünkü zaten alet sürekli kendini devamlı olarak şarj ediyor. Şarjı dolduğu zaman da gücünü USB'den alıp yoluna devam ediyor. Göstermekte olduğum frekans tepkisi grafiğinde 1 ile işaretlenmiş tepki bas düğmesi off konumundayken, 2 ile işaretlenmiş tepki ise bas düğmesi on konumundayken aldığımız tepki. Yaklaşık 6 desibellik bir artış oluyor 50 Hz'e kadar ve ondan sonra parabolik bir hareketle normalleşme süreci başlıyor ve mid frekanslarda bir yerde tepki normalleşiyor. Bunun Türkçe meali şu: ekstra bas özelliği çok iyi çalışıyor ve istediğiniz takdirde kulaklıklarınıza o ekstra gücü, o ekstra şiddeti verip eğlenceyi ikiye katlayabiliyorsunuz. Çoğu müzik türü için bu eylem biraz abartı kaçıyor açıkçası ama bazı müzik türleri için de gerçekten çok eğlenceli oluyor. 3,5 mm çıkışta low gain ile high gain arasında, yani düşük kazançla yüksek kazanç modu arasındaki fark 5.7 desibel. 2,5 mm balanslı çıkışta da 5.9 desibel bir fark var. Aslında hani bayağı bir yükseltmiş oluyorsunuz kazancı. Ama bu farkı sadece sesi biraz daha açmışsınız da ses biraz daha yükselmiş gibi düşünmeyin. Devrelerin düşük kazançta ve yüksek kazançta tepkileri değişiyor açıkçası. Burada da olduğu gibi yüksek kazançta devreler genellikle daha agresif ve daha olgun bir yaklaşım sergiliyorlar. Düşük kazançta da daha ılımlı ve daha yumuşak bir tepki gösteriyorlar. Hangisini kullanacağınız size kalmış. Aslında bu kararı verirken hangi kulaklık kullandığınız da çok önemli. Mesela fiio FH7 gibi çok hassas bir kulaklık kullanırsanız ve tizleri de biraz parlak tarafta kalan bir kulaklık kullanırsanız high gain biraz fazla agresif kaçabiliyor.
Ama FA7 gibi yine FiiO'nun kulaklığı daha ılımlı bir karaktere sahip olan bir kulaklık kullanırsanız da high gain olumsuz anlamda bir agresiflik katmayıp kulaklığa iyi bir enerji veriyor. İncelememin sonuna geldik. Bu noktaya kadar izleyen arkadaşlara ayrıca teşekkür ederim. Sonuç olarak önerir miyim bu amfiyi? Almalı mısınız? Güzel bir seçenek. Dizaynı, malzeme kalitesi süper. Sesi çok eğlenceli, gayet iyi. Bu ses karakterinden başka karakter sevmeyen insanlar tanıyorum. Bence tercih edilebilir. Özellikle evde masaüstü kullanım, yani bilgisayarla USB DAC olarak kullanımda bence çok tercih edilebilir bir seçenek. Sadece şu var, günlük kullanım için özellikle dışarıda bir yerden bir yere giderken mesela toplu taşımada kullanım için BTR5 daha iyi bir seçenek bence. Özellikle kablosuz modda hem de çok kaliteli bir şekilde kablosuz müzik dinleyebildiğiniz için çok daha portatif kısımda tarafta yer alan bir cihaz oluyor. Ama BTR5'in de ses karakteri çok farklı yani. Daha çok tekniksel tarafta kalan bir cihaz. Daha doğal, natural bir sunumu var. Yani biraz da yine ses çok kişisel bir iş olduğu için yine sizin tercihiniz. Q1 Mark II daha eğlenceli bir yapıda. Ayrıca şu ekstra bas özelliği de yine BTR5'te olmayan çok iyi bir seçenek bunu tercih edenler için. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmadıysanız güzel içerikler yolda. Abone olmayı düşünebilirsiniz. Müzikle kalın diyelim.
I've got to hold on to your heart every day of the week, every week of the year. I've got to rewind and restart so you get what you need, so you get all of me. Yeah, you get all of me, baby, I give you all of me. Please take what you want from me.